Meşhur Antalya piyazımızı daha önce denemiş miydiniz? Özellikle köftenin yanına çok yakışacak, lezzeti damaklarda iz bırakacak harika bir tarifle sizlerleyiz. Antalya'mızın coğrafi işaretli ürünleri arasında yer alan Antalya usulü piyaz. Peki nasıl yapabilirim? İşte bunun için gerekli malzemeler. üç su bardağı haşlanmış kuru fasulye, bir adet kuru soğan, bir adet domates, bir tutam maydanoz, iki adet haşlanmış yumurta. Tarator sosu için üç yemek kaşığı haşlanmış kuru fasulye, bir çay bardağı tahin, üç diş sarımsak, yarım çay bardağı elma sirkesi, yarım adet limon suyu, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz. Malzemeler hazırsa Antalya piyazının yapımına başlayabiliriz. İlk olarak yumurtalarımızı haşlayalım. Tarator sosu için rondoya üç yemek kaşığı haşlanmış fasulye, sarımsak, zeytinyağı, tahin, elma sirkesi, limon suyu, tuz ve kimyonu alarak malzemeler krema kıvamını alana kadar çalıştıralım. Ardından kalan haşlanmış fasulyeyi uygun bir karıştırma kabına alalım. Üzerine hazırladığımız taratoru ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Soğan, domates ve maydanozu doğrayalım. Haşlanan yumurtaları dilimleyelim. Sosa buladığımız fasulyeyi servis tabağına alalım. Üzerine soğan, domates ve yumurta dilimlerini yerleştirip maydanozu serpelim ve tahinli Antalya piyazımızı servis edelim. Afiyet olsun.